Merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Listelist'in kurucusu, girişimci, aynı zamanda Bilgi Üniversitesi'nde öğretim görevlisi Ahmet Kırtok. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın abi, iyi misin?
İyi valla, çok sağ ol. Davet için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim abi. Seni tanımayanlar için ufak bir kendinden bahseder misin hemen?
İsmim Ahmet Kırtok. Adanalıyım ve kendim bildiğim bileli girişimciyim. Lise yıllarında başladı. Liseyi Amerika'da bitirdim. Uzun yıllar eğitim için Amerika'da yaşadım. 2012 yılında Türkiye'ye kesin dönüş yaptım. Türkiye'ye döndükten sonra da hem farklı girişimlerim oldu hem de sektörde öğretim görevliliği dışında markalara danışmanlık da yapıyorum bir yandan.
Çok güzel abi. Şimdi bugün bizim konuşacağımız konu, senin de çok bilgili olduğun bir konu. Ben de yaşımdan dolayı aslında merak ettiğim bir konu. Yeni nesil tüketici.
Hı hı.
Bize ufak bir yeni nesil tüketicinin tanımını yapabilir misin?
Ya yeni nesil tüketici çok uzun yıllar aslında klasik demografik olarak tanımı yapıldı. X, Y, Z jenerasyonu dendi. Şu yılda doğarsa şu yılda doğanlar X, şu yılda doğanlar Y, şu yılda doğanlar Z gibi çok kalıplara sokuldu. Artık şu an günümüzde dünyada böyle, Türkiye'de de böyle yeni nesil tüketici aslında dijitali, farklı kanalları iyi kullanan, hem kendisini geliştirmek için, hem öğrenmek için, hem alışveriş için, hem sosyal medya anlamında tamamen entertainment amaçlı, eğlence amaçlı. Gerçekten iyi, dijitali iyi kullanan tüketiciye ben yeni nesil tüketici diyorum. Kesinlikle yaş olarak, demografi olarak ayrıştırmıyorum.
Peki <clears throat> şimdi sosyal medya ilerledi, yeni nesil mecralar türüyor. E-ticaret diye çok önemli bir başlık var. Yeni nesil tüketici e-ticareti sence nasıl değerlendiriyor?
Ya şöyle söyleyeyim. Şimdi eski tanımlara göre mesela 2001'de doğanlar en yeni jenerasyon olarak adlandırılan Z jenerasyonu dediğimiz şu anda 18 yaşına geldi. Ve hepsinin artık kredi kartı da var. Ve şu anda üniversite öğrencisi olan yaş grubuna bakarsak eğer hepsi internetin içine doğdu. E-ticaretin içine doğdu. Sizler için bu geçerli. Ve e-ticaret ya da gidip internetten alışveriş yapmak ya da gidip offline normal mağazadan alışveriş yapmak arasında hiç fark yok. Artık e-ticaret hayatımızın önemli parçası. Türkiye'de normal perakende oranı e-ticaretin hala düşük. %4 diyenler var, %3 diyenler var. Farklı dernekler farklı raporlar açıklıyor. Ama dünyada baktığımızda birçok gelişmiş ülkede %10'un çok üstüne çıktı bu rakamlar. Hatta %20'nin üstüne çıkanlar var. Çok potansiyel var. Önümüzdeki yıllarla özellikle Türkiye'de en çok konuşacağımız konulardan birisi e-ticaret olmaya devam edecek. Yeni nesil tüketici e-ticarette doğdu ve e-ticaretin içinde. Bu kadar.
Peki abi. Şimdi yeni nesil tüketici neye para harcayacağını Bazen biliyor, bazen de çok bilgisiz davranıyor bu konuda.
Hı hı. Hı hı.
Çok pervasız davranıyor. Yeni nesil tüketici alacağı üründe ya nelere dikkat etmeli ya da nasıl bilgilenmeli?
Ya şöyle bir şey var. Yeni nesil tüketici aslında özünde baktığımızda çok akıllı. İnterneti iyi kullanan, araştırmasını yapan, herhangi bir siteden ya da herhangi bir markadan alışveriş yapmadan önce dersini çalışan bir tüketici. Bu tartışılmaz. Ama markalara da bir yandan çok ciddi görev düşüyor. Neden? Yeni nesil tüketici eski nesil geleneksel reklam kafasını sevmiyor. Bir markanın ona sürekli bağırarak şunu sana satacağım, al bunu, fiyat bu vesaire gibi eski nesil klasik TV reklam modelinde bağırmasını sevmiyor. Yeni nesil tüketici ne istiyor biliyor musun? Sürekli yanında olan, hayatında olan, ona kaliteli içerik üreten, farklı kategorilerde istediği an, ihtiyacı olduğu an içerik, bu her türlü içerik, normal yazı, blog yazısı, video vesaire falan, tüketicinin yanında olan yeni nesil markalar istiyor. Ve bir problem yaşadığında, bu bir alışverişte olabilir, herhangi markayla yaşayacağı problemde gerçekten müşteri memnuniyetini çok önde tutuyor yeni nesil tüketici. Temel farkı bu aslında baktığımız zaman.
Peki abi, şimdi bir sinema öğrencisi olarak aslında sormak istiyorum. Merak ettiğim bir konu. Şimdi klişe bir aslında şu an bir söylem var. İşte sinema salonlarındaki işte sinema evlere taşındı. İşte Netflix çok büyüdü, Amazon işin içine girdi, Disney Plus büyümeye devam ediyor.
Hı hı.
Bu konuda ne düşünüyorsun?
Ya gelecek bu tarafta. Özellikle Amerika'ya baktığımız zaman çok uzun yıllardır streaming dediğimiz kategoride artık telefonda, bilgisayarında ya da televizyonda direkt internetten film, dizi izleme olayı çok ciddi büyüyen bir kategori. Şimdi Netflix'in başarısıyla birlikte dünyadaki büyük birçok oyuncu da buna girdi. Şimdi bir iki rakama bakarsak yeni güncel bir rakam baktım. Bu sene sinemaya gitme oranı geçen seneye göre Türkiye'de %45 düşmüş. Dünyada da bu düşüş trendi devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde 2018 yılında, pardon 2019 yılında bu sene en çok aranan kelime Disney Plus kelimesi olmuş. Disney'in yeni çıkardığı platform, Netflix'e rakip bir platform. Bu Amazon'a baktığımız zaman Amazon Prime dediğimiz platform şu anda birçok ödül toplayan dizilere, filmlere imza attı ve premium content'e, yani kaliteli içeriğe çok ciddi para harcıyor. Bir tarafta Türkiye'de henüz olmayan Hulu dediğimiz Amerika'daki platform, HBO'nun kendi subscription modeli platformu derken bu pazar şu anda büyük oyuncuların girdiği en heyecanlı, rekabeti en yüksek pazar. Ve bakarsak işte mesela Mubi'de buna bir örnek. Daha bir sinema öğrencisi olarak Mubi'de spesifik bir dikeyde daha kaliteli festival filmleri kafasında bir Türk kurucusu olan Silikon Vadisi'nde kurulmuş çok güzel bir girişim. Dikeylerde de farklı girişimler başlıyor. Önümüzdeki yıllarda bu kategorinin çok büyüyeceğini düşünüyorum. Çok daha kaliteli içeriklerin hem dizi olarak hem belgesel olarak hem de film olarak streaming modeliyle bize ulaşacağını düşünüyorum. Ve beni en heyecanlandıran, en sevindiren nokta da sonuçta hep tüketici kazanmış oluyor. Tüketici çok farklı, çok çeşitli, kaliteli içeriğe çok uygun rakamlara ulaşabiliyor. Bugün bir sinema bileti yerine Bu hizmetlerin neredeyse ikisine üçüne üye olup, aylık üye olup binlerce farklı kaliteli dizi film izleyebiliyoruz. Sinema hiçbir zaman ölmeyecek. Sinema bir şekilde nostalji olarak da şey olarak da hayatımızda olacak. Sinemaya gitme hayatımızda olacak. Ama görünen rakamlar gittikçe senin dediğin gibi sinemadan insanların evine geldiğini ve evinde stream ederek bu filmleri, dizileri izlediğini gösteriyor. Çok heyecanlı bir kategori.
Peki abi, son olarak şunu sormak istiyorum. Sen de bir tüketicisin. Sen tüketici olarak nelere dikkat ediyorsun? Nelere dikkat edilmeli? Yani yeni nesil tüketicilere aslında söylemen gereken şeyler var mı bu konuda?
Ya orada aslında tüketiciden çok markalara şunu söyleyebilirim. Bir insanın günlük klasik yaptığı işte okula gitmek öğrenciler için, çalışan için işe gitmek, işte klasik ihtiyaçları, yemek yeme, uyuma gibi bu sürelerin hepsini çıkardığınız zaman entertainment time dediğimiz dünyada bir süre kalıyor insanın hayatında. Aslında kendine ayırdığı vakit. Eskiden dijitalden önceki dönemde entertainment time'da ne yapabilirdik? Televizyon izleyebilirdik, kitap okuyabilirdik, ailemizle sohbet edebilirdik ve arkadaşlarımızla ve bir iki şey daha koyabilirsin. Şu anda opsiyon o kadar çok ki. Bakın, kendime ayırdığım vakitte ben YouTube izleyebiliyorum, Netflix izleyebiliyorum, kitap okuyabiliyorum. Hem dijital hem normal kitap, sinemaya gidebilirim. Bunun yanı sıra bir sürü marka bana bir şey anlatmaya çalışıyor. Bana bir mesaj vermeye çalışıyor. Bu klasik reklam modelleri olabilir, doğal native reklam dediğimiz modeller olabilir. Herhangi oynadığım bir bilgisayar oyununun içinde bile marka bana bir mesaj vermeye çalışıyor. Burada markaların işi çok zorlaştı. Eskiden sadece televizyona bakan ve karar vermesini, purchasing decision dediğimiz satın alma kararını televizyondaki geleneksel medyadaki reklamlardan alan bir tüketici yerine şimdi markaların işi çok çok daha zor. Çünkü yüzlerce farklı kanaldan bizi yormadan, bizi üzmeden, bizi rahatsız etmeden, yani interruption marketing yapmadan bize ulaşmaları gerekiyor. Yeni nesil tüketici bu anlamda çok daha akıllı, çok daha dolu ama öbür tarafta da yeni nesil tüketicinin en büyük sorunu information overload dediğimiz sürekli bir yerden bilgi akışı var. Bunu iyi yönetmesi gerekiyor. Benim yeni nesil tüketiciye tek tavsiyem bu. Herkes eğlencede takip edecek. Herkes işte YouTube'da çok geyik içerikleri de tabii ki takip edecek. Pop kültür dediğimiz şey dünyada hep var. Ama zaten daralan bu entertainment time dediğimiz vaktinde yeni nesil tüketici akıllı tercihler yapmak zorunda. Benim en büyük tavsiyem bu. Information overload dediğimiz dünyadan kurtulmak için yeni nesil tüketicinin takip ettiği kanalları, tükettiği içerikleri daha özenle seçmesi gerekiyor. Tek tavsiyem bu.
Peki abi, çok teşekkür ederim. Bu ufak sürede bize çok fazla bilgi verdin. Tekrar teşekkürler.
Ben teşekkür ederim davet için. Başarılar.
Evet, Ahmet Kırtok konuğumuzdu. Bize yeni nesil tüketiciyle ilgili bilgi verdi. Ne yapılması gerektiğini söyledi. Kendisine tekrar buradan teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.